Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Hunter'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sadece kuleden av yapacağız. Yani harita zaten, haritanın her yerinde zaten kule dolu. Buralar zaten full kule. Aynı şekilde girip bir de hindi de avlayabiliriz. Hindi avlayacağım zaten, orası kesin. Hani kuledeki, yani şu gördüğünüz kuleden hayvanları avlamaya çalışacağız. Tabii biraz sabır gerektirecek. Hayvanları bekleyeceksin, çağıracaksın falan. Biraz uzun iş olacak. Tabii ben buraları keseceğim hepsini. Kırpacağım buraları. Siz kısa kısa izleyeceksiniz. O zaman sizi fazla bekletmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, ilk avımız başarılı. Güzel. Kuleden avı seviyorum ya. Hani hiç space'e basmanıza gerek yok zaten. Eğimi direkt dümdüz ya. Eli falan titremiyor. Çok güzel ya bu olayı. 5 tane şu an geyik geldi. Yani bir tanesini vursam diğerleri kaçacak. Ama şunu avlayacağım ya. Durursa avlayacağım bunu. Evet arkadaşlar, şu an karşımda bir tane puma var. Pardon, bu şey miydi ya? Vaşaktı büyük ihtimalle, aynen vaşak bu. Şurada bir tane daha var. De kaçtı biri. Niye kaçtı ya o? Neyse o gelir. Şunu avlayacağım ben. Erkek mi bu, dişi mi bakalım bir. Erkek. Ben bunu avlayacağım. Bir tane de burada geyik var ayrıca. Geyiği kaçırdım, nasıl, niye kaçtı onu anlamadım ya. Durduğu anda vuracağım bu arada bunu. Bir dur artık ya. Sen niye kaçtın oğlum lan? Kaçmamış. Bir dakika. Gel buraya, gel gel, dur, seni de alacağım. Ay senin ben. Bir rahat dur artık ya. Heh. Sonunda ya.
Burada iki tane daha vardı. Nerede onlar? Orada bir tane daha mı geyik var? Erkek mi bu? Dişi. Bu arada sanırım ilk defa vurdum ha bundan. Bak şundan ilk defa vurdum. Botçat. Bir tane daha avımız geldi. Yapma be. Acele ettim aslında arkadaşlar. Biraz acele ettik ya. Ondan dolayı oldu. Neyse o düşer, onu ben bulurum bir şekilde. Dişi geldi bir tane de buraya. Dur hemen onu da avlayalım ya. Seni aynen indirdim onu da. Çok güzel. Arkadaşlar bir tane daha geldi. Dur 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 dur, ben hemen seni de avlayacağım. Dişi. Kaçma bir yere ya. Ölmen lazım be senin. Aynen öldü. Arkadaş tam da ölümcül yerinden vuruyorum ha. Ölmüyor. Ben bunu buradan aslında indiririm ha. Bunu vuracağım ya. Şunu da aslında vurmak istiyordum da. Madem sen geldin seni vuralım o zaman. Durduğu zaman indireceğim. E dur artık birader. Kardeşim sen niye durmuyorsun? Bak yine hareket etmeye başladı. Sabrın mı deniyorsun oğlum? Dur işte. Bir durmadın ha yani. Bir durmadın gitti ha. Tamam şimdi bunu yine indireceğim. Bir dakika. Oturarak indireyim. Ama değişik pozisyonlarda indirmek. Evet bunu da indirdik. Güzel. Gün geçtikçe öğreniyorum ya. Arkadaşlar arbalet bilmiyorum yani. İlk başta zor geliyordu ama şimdi öğreniyorum yavaş yavaş. Arkadaşlar sanırım bak bu kadar verimli bir yer görmedim. Bir tane daha vaşak geliyor. Arkadaş çok verimliymiş be burası. Şurası arkadaşlar acayip verimli.
Bir de yanıma yanıma gibi üstüme üstüme geliyor. Gel gel. Gel seni de avlayayım gel. Gel şu biraz daha gel. Tamam. Evet bak geyik sesi de geldi. İndirdim bunu da. Böylelikle 3. vaşak. Şurada bir tane de erkek geyik var. Arkadaş çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani kule değiştirmem lazım. Burada çok av yaptım. Hani işte şuraya şuraya ne bileyim işte şuralara falan gidecektim. Hatta hindi av falan yapacaktım da. O kadar verimli ki yani. Tam böyle ışınlanacağım kuleye. Hayvan geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar sonunda geldi. Çok geç geldi ya. Çok bekletti beni. Niye beni bu kadar bekletiyorsun? Terbiyesiz. Bunu da kaçırdım ya. Neyse o da düşer eninde sonunda. Neyse arkadaşlar. Orada yeter artık. Yani buradan bir ayrılalım. Ama ayrılmadan önce ben bunu buradan uzaktan vururum arkadaşlar. Ben yaparım bunu. Durduğu anda ben bunu indireceğim. Biraz daha indireyim. Bak. Fışkırdı kanı ama ölmedi. Ama ölür o. Evet evet. Ölsene lan. Arkadaşlar ölmedi ya. Neyse. Bunu boş verelim arkadaşlar. Yani 3 saat ta oraya gidip onu aramayacağım. Bulmayacağım. O zaman şuradaki avları topladıktan sonra ben diğer kulelere gideyim. Yani şuraya ışınlanacağım. Ve şurası, şurası, şöyle şöyle giderim artık. Ama hindi avlayacağım yani. Sonunda bir hindi avımız olacak. Kuleden bir iki üç tane de hindi avlayacağız. Arkadaşlar şimdi ben avları toparlayayım derken önüme bir tane erkek geyik çıktı. Onu vurduktan sonra hatta yatayım şöyle ya, dur dur. Hiç şeye gerek yok. Onu avladıktan sonra şu vurduğum hayvanları toparlayacağım. Zaten toparlamıştım ama birçoğunu kaçırdım ben. Tabii kaçırdıklarımın bir kısmını ben keseceğim. Yani size göstermeyeceğim. Çünkü rezil olmamak için. Lütfen anlayışla karşılayın. Çünkü öyle bir kaçırışlarım var ki yani gülersiniz bana. Rezil olmamak için kesiyorum yani düşün. Ben bile bazen utanıyorum yani. Evet bunu ben bununla burada avlarım.
Bu tabancayı seviyorum ya. Bu tabancayı gerçekten seviyorum ya. Arkadaş o kadar çok ot var ki göremiyorum önümü ya. Şimdi arkadaşlar, yani ben anlamadım ya. Koşa koşa geliyorum. Önüme yine hayvan çıktı. Bak erkek bu. İki tane kır kurdu çıktı önüme. Kaybettim lan diğerini. Diğeri nereye gitti? Kamuflaj olmuş. Aynen bak kamuflaj. Bu da erkek. Şimdi ben bunları burada avlayacağım yine. Bunu da avlayacağım. İnşallah fail olmaz ya. Ben bunları buradan rahat bir şekilde avlarım arkadaşlar. Biraz sadece gelmeleri lazım. Videonun başında kuleden av dedik arkadaşlar. Şu an kulede değiliz, av yapıyoruz. Evet. Güzel. Olsun. Kaçıracak değilim yani bunları. Bunlar buradan geçemez. Bak şu hayvan burada durmuşken ben bir tanesinden en azından bir tanesini avlayayım. Aynen. Bak, çok temiz vurdum. Yok ben bunu buradan avlayamam. Arkadaşlar bak çok temiz vurdum. Yani çok hoş vurdum. İşte bu tabancayı seviyor. Ya iyi ki de almışım ya. Dakikada bir aynı şeyi söylüyorum ama. Evet şu an oyun ne oluyor oyuna? Evet sonunda kalkabildim. İyi ki de almışım bu tabancayı ya. Bu tabanca şey için zaten. Kurt avlıyorsun, kurt adam. Onun için almıştım. İyi ki de almışım. Ha taşmış bunlar. Arkadaşlar bu hayvan nereye uçtuysa hayvanı bir türlü bulamadım. Evet buldum sonunda. Allah'a şükür. Bak Allah'a şükür diyorum yani. Lan arkadaş bir yerine hasar verememişim lan. Rezillik rezillik. Baksana şuraya ya. Bak şuradan vurdum hayvanı. Bak buraya kadar gelmiş bu. Neyse. İyi ki de gelmiş. Bak yoksa kurdu vuramayacaktım. Arkadaşlar şimdi ben yaklaşık bir buçuk saattir falan oyundayım. Diğer işte kulelere falan gittim. Gezdim. Yani bir tane bile av yok. Var. Dişi göstermedim zaten, oraları keseceğim.
Yani şu an dolaşıyorum. Yani başka bir kuleye gidecektim. Başka bir av çıktı önüme. Bakalım inşallah diğerleri. Ay senin ben. Sen benimsin. Benimsin sen, gitme bir yere. Niye ölmedi ya? Arkadaşlar akciğer kalp ölmemiş yine. Aynen. Şaşardım zaten ölseydin. Ben açıkçası size bir de hindi avlayacağımı falan size söyledim. Arkadaşlar aynı şekilde oraya da gittim. Arkadaş bir tane bile hindi yok. Yani var. Bak hindi var. Kayıt almamış. Yani 2-3 tane hayvan vurdum orada zaten. Bir tane geyik vurdum, bir tane çakal vurdum. İki tane de hindi vurdum. Kayıt almamış. Biraz açıkçası canım çok sıkıldı. Özden için bu videoyu burada sonlandıralım. Zaten kuleden 3 tane vaşak avladık. Burada hiç vaşak avlamamıştım ben. İlk başarımımı da almış oldum böylelikle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani sözümü tutmadım. Çünkü ben hindi avlayacağımı size söyledim. Yani avladım ama ne yazık ki kayıt almamış. Özden için kusura bakmayın. Hepinizden çok özür diliyorum bu yüzden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.